Evet, önümde bir sürü akıllı ürün yok. Sadece 4 tane var. O kadar da bir sürü değil. Ama hemen modumuzu düşürmeyelim. Çünkü bu 4 ürün de birbirinden ilginç. Ya böyle bir ürün de mi varmış diyeceğiniz akıllı ürünler, Mioji markasının ürünleri. Hepsine toplu bir şekilde bakacağız. Ufaktan incelemelerini yapacağız. Gerçekten çok eğlenceli bir içerik olacak. Ürünleri görünce bana hak vereceksiniz diye düşünüyorum. Açıklamalar kısmına da linkini bırakacağım. Şimdi hangisinden başlayalım bilemedim. Bence şundan başlayalım. Diğerlerini kenara koyacağım. Zaten ne olduğuna tek tek geleceğimiz için çok da değinmeye gerek yok. Hangi dakikada hangi ürünü incelediğimiz zaten aşağıda belirttim. İsterseniz istediğiniz ürünün incelemesine direkt olarak atlayabilirsiniz. Bu bir el süpürgesi. Hayatınızı çok kolaylaştıracak bir şey. Benim de uzun zamandır almayı düşündüğüm bir cihaz. Hepinizin başına geliyordur. Masanız tozlanır, kirlenir, bir şeyler dökülür. Gidip de kocaman elektrik süpürgesini çıkarmaya üşenirsiniz. Hemen çıkarıp süpürebileceğiniz bir cihaz. Aracınıza bir şey döküldüğünde keza öyle. Kullanışlı bir ürün ama tabii işe yararsa bunu göreceğiz. Bir tane Türkçe kullanım kılavuzu çıktı. Nasıl kullanırsınız edersiniz burada yazıyor. İçinden bir tane taşıma çantası çıkıyor. Çantanın kalitesi falan oldukça güzel bu arada. Süpürgeyi bunun içine atıp saklayabiliyorsunuz. Korunmuş oluyor. O gerçekten çok küçük bir şeymiş. Bir de bunun siyah rengi var. Beyaz rengi de oldukça şık görünüyor. Kenara koyalım. Başka neler çıkıyor bakalım. Farklı şekillerde kullanım için farklı aparatlar çıkıyor. Mesela ucunu bu şekilde uzatabiliyorsunuz. Tüyleri falan çekmek isterseniz fırça şeklinde bir ucu var. Bunları koyalım buraya. Bir de bir kutu çıkıyor. Bu da şarj kablosudur diye tahmin ediyorum. Aynen öyle. Şarj kablosu. Yalnız şarj kablomuz micro USB. Bu hiç iyi olmadı. Keşke Type-C olsaymış. Bak ne güzel teknolojik görünen şık bir cihaz. Type-C olmasını isterdim açıkçası. Neyse, bunları geçiyorum. Cihazın kendisine gelelim. Üstünde bir jelatin var. Bunu da kaldırıyorum. Kalitesiz bir plastik değil. Yaklaşık yarım kiloluk bir ağırlığı var. Uzunluğu da 20 santim. Bir şeye benzetmek gerekirse su matarasına, termosa falan benziyor. Hatta masanıza koyduğunuz zaman da birisi direkt termos zannedebilir bunu. Üzerinde bir tane tuş var. Arkada bir hava çıkışı var. Başka da bir şey yok. Şöyle direkt çekerek açıyorsunuz. Süpürüyorsunuz artık masanıza ne döküldüyse, arabanıza ne döküldüyse. Bir de bu da döndürülerek açılıyor diye tahmin ediyorum. Aynen öyle. İçinde bir filtre var. Bunlar yıkanabilir filtreler. Bakın burayı açıyorum. Yine bir filtremiz daha var arkadaşlar burada. Bunları kullanımınıza göre temizlersiniz. Tekrardan kapatalım. Filtresini de şöyle yerleştirelim. Ve şöyle çevirelim. Gördüğünüz gibi tekrardan eski yerine oturdu. Şimdi bu cihazı nasıl çalıştırıyoruz? Üzerinde bir tane tuş var. Buna basılı tutmamız gerekiyor. Bak bir kere bastığım zaman ışığı yandı. Yeşil ışık şarjının bayağı bir olduğu anlamına geliyor. Kırmızı ışık olursa mesela düştüğü anlamına geliyor. Sarı ışıkta da ortalama falan. Tuşuna basılı tuttuğunuzda açılması gerekiyor.
Bir kere daha bastığınızda kapanıyor. Sesi gerçekten çok yüksekmiş ya. Emiş gücüne de bakacağım. Ama gerçekten iyi. Açıkçası bu kadar güçlü olmasını beklemiyordum. Ortalığı ayağa kaldırıyor. Bu ne ya? Hani öyle küçük falan olduğuna bakmayın arkadaşlar. Gerçekten güçlü. Şimdi gücünü bunun test edebilmek için bir şeyler dökeceğim masaya ve onları süpürmeye çalışacağım. Stüdyoda da pek dökecek bir şey bulamadığım için gittim marketten mercimek aldım arkadaşlar. Kameraya da görünecek şekilde bayağı bir döküyorum. Hadi iyice sınırlarını zorlayalım. Yalnız biraz fazla döktük gibi sanki. Çeker mi çekmez mi göreceğiz. Diyelim ki şöyle masamıza döküldü. İyice her yere yayıldı. Hemen şöyle çalıştırıyorum. Ve süpürmeye başlıyorum. Oo, bayağı iyi çekiyor bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Masada resmen kalmadı şimdiden. Şimdi iyice şöyle incelerini falan da çekeceğim. Şöyle yapıyorum. Hop. İyice bakın elle süpürüyorsunuz. Bu kadar kolay. Şuraları da alalım. Şu kadarcık bir şey kaldı. Ve hepsini süpürmüş olduk. Bir sürü mercimek dökmüştüm masaya. Gerçekten çok iyiymiş ya. Şunu şöyle hemen çekiyorum. Bakın bunun içine birikiyor. Evet, bütün mercimekleri buraya biriktirmiş gördüğünüz gibi. Bunları bir daha şöyle dökelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bayağı bir mercimek birikti bunun içinde. Çok kısa bir sürede başarılı bir şekilde masayı süpürdük. Şimdi farklı alanlarda deneyeceğim. Biraz daha büyük parçalar koydum arkadaşlar. Görüyorsunuz bildiğiniz fıstık. Bakalım fıstık boyutunda ve ağırlığında bir şeyi nasıl çekecek? Yerde küçük küçük tozlar da var. Belli oluyor mu bilmiyorum. O tozların da sayısını arttıracağım ben şimdi. Ceviz kırıntılarını dökeceğim masaya. Hatta biraz ceviz falan da koyalım. Hatta bunun üzerine birazcık da mercimek serpeyim şöyle. Oh tamam. Mis gibi oldu. Cihazı çalıştırıyorum ve bakıyorum. Öncelikle şu büyük parçaları deneyeceğim. Evet, gerçekten oldukça başarılı bir şekilde içine çekti. Şöyle süpürüyorum. Bakın çok büyük olanlar şu şekilde ağzında kalıyor. Mesela burada ceviz falan var. Bunları tekrardan alıp elinize boşaltabilirsiniz. Ama belli bir boyutun altındaysa direkt içine alıyor. Tabii yani bu süpürgeyle bu tür şeyleri de süpürmeyin. Yani kullanım senaryosunu az çok anladınız siz. Ben biraz tabii videoda olduğumuz için abartıyorum. Böyle gidip de bütün evi bununla süpürün diye değil yani. Görüyorsunuz bayağı iyi bir şekilde çekiyor. Şunları da alalım. Bakın arkadaşlar, dediğim mevzu. Ceviz parçaları ağzında, bunları ne yapacağım? Şöyle boşaltacağım buraya ve ağzında kalmadı şimdi. Tekrardan çalıştırıyorum ve son olarak kalan parçaları da süpürüyorum.
Böylelikle masamızı pırıl pırıl yapmış olduk. Cihaz çok başarılı bir şekilde görevini yerine getiriyor. Ben bunu kullanırım. Yaklaşık 2 saat civarında şarj oluyor ve 20 dakikalık bir kullanım süresi sunuyor. 20 dakikanın az gibi göründüğüne bakmayın. Şöyle düşünün, masanıza bir şey dökülüyor mesela. Hemen 30 saniyede süpürüyorsunuz. Aradan 2 gün geçiyor. 1 dakika falan daha kullanıyorsunuz. Bunun gibi senaryolarda 20 dakika bence gayet yeterli. Artık bunu geçiyorum. Şimdi geliyorum bir diğer ürünümüze. Bu bir projeksiyon. Oldukça da uygun fiyatlı bir projeksiyon ama tam olarak bir projeksiyon değil. Bir çocuğa hediye alabileceğiniz aslında bir oyuncak. Gelin kutusunu açıp bakalım, daha iyi bir şekilde görelim. Şuradan kaldırıyorum. İlk başta bizi bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Şöyle kullan da böyle kullan da falan, bunu geçiyoruz. İçerisinden bir tane kablo çıkıyor. Bu kablo Type-C. Bak çok güzel Type-C kablo olması. Oldukça uzun ve kaliteli bir kablo. Şurada köpüğü kaldırıyorum. Altında projeksiyonumuz çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu neymiş? Pembe renk. Bir de bunun mavi sarı renk olanı var. Bu projeksiyon bir film karakterine benzetilmiş ama adını hatırlamıyorum. Hatırlayanlar, ismini bilenler yorumlar kısmına yazsın. Şurada bir gülen suratımız var. Aynı zamanda hoparlör de var arkadaşlar bunun içerisinde. Zaten görüntüyü şuradan yansıtıyor. Arkasında bir USB girişi, bir Type-C girişi, bir daha hafıza kartı girişi var. Telefonunuzun ekranını falan yansıtabiliyorsunuz. Birazdan deneriz. Üstünde ise açma kapama tuşu, geri tuşu, ileri tuşu, okey tuşu falan. Cihazı yönlendirmeniz için gerekli tuşlar bulunuyor. Çanta gibi yapmışlar. Rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Oldukça hafif ve küçücük bir cihaz. Küçük projeksiyon cihazlarını çok denedim, çok kullandım ama böylesini, yani çocuklar için üretilmişini ilk defa görüyorum. Şöyle bir şey göstereyim. Bakın görüntüyü şuradan ayarlıyorsunuz. Bunu döndürdüğünüz zaman içerisindeki lens hareket ediyor. Altına kaydırmaz yüzeyler koymuşlar. Bıraktığınız zaman masada sabit bir şekilde duruyor. Şimdi ne yapalım? Biz bu cihazın kurulumunu yapalım ve detayları orada anlatalım. Evet, ürünü çalıştırdım. Görüyorsunuz kendisi hemen burada duruyor. Direkt olarak görüntüyü duvara yansıttı. Gayet karanlık bir ortamdayız. Sadece arkamızda ufak bir ışık kaynağı var. Tamamen zifiri karanlıkta değilim. Aldığım görüntü bu şekilde. Zaten bunu kullanacaksanız böyle az ışıklı ortamlarda veya tamamen ışıksız ortamlarda kullanmanız gerekiyor. Çünkü diğer türlü görünmüyor arkadaşlar. Eğer yeteri kadar karanlık bir ortamda olursanız da gördüğünüz gibi bu şekilde gayet net bir görüntü alabiliyorsunuz. Bu cihazın kendi menüsü, üzerindeki tuşlara basarak menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Mesela burada ayarlar, video, müzik tarzında 2-3 bir şey koymuşlar. Hafıza kartı taktığınız zaman buradan direkt videoyu açarsınız. Şuradan müziği açarsınız. Ayarlar dediği yerde de bir tek dil ayarı yapılıyor zaten. Ya Çince ya İngilizce. Peki bu görüntünün boyutu ne kadar diye merak ediyorsanız hemen yanına geçip size boyutunu şöyle göstereceğim. Şu anda geliyorum.
Ve gördüğünüz gibi kolumu tutuyorum. Tam olarak boyut bu şekilde. Bakın kolumla artık karşılaştırın. Cihaz en düşük 24 inç, en yüksekte 60 inçe kadar çıkabiliyor. Ne kadar uzağa koyarsanız boyutu o kadar büyüyor. Yalnız burada bilmeniz gereken nokta cihazın çözünürlüğü. Çünkü cihazın çözünürlüğü 320'ye 240. Günümüz standartları için düşük bir değer. Zaten ekranı belli bir seviyenin üzerinde büyütmeye başladığınız zaman pikselleri saymaya başlayabiliyorsunuz. İşte cihazın oyuncak bir projeksiyon olduğunu buradan daha iyi anlayabilirsiniz. Yani bunu ciddi bir projeksiyon olarak görmeyin. Ben bunu 60 inç yaparım da film izlerim de falan, öyle bir şey yok. Bakın şu an çizgi filmden çıkmış gibi görüntüler var. Bunlar oldukça güzel görünüyor projeksiyon üzerinde. Yalnız bir yazı okumaya kalktığınız zaman, Netflix'ten, YouTube'dan film açmaya çalıştığınız zaman güzel bir görüntü kalitesi almıyorsunuz arkadaşlar. Cihazın zaten temel kullanım amacı çizgi film türü şeyler. Aynı zamanda telefonunuzu kabloyla bağlayıp ekranını yansıtabiliyorsunuz. Hemen şuradan kablosunu takacağım şimdi. Şöyle taktım. Taktığımda bakın bir yüklenme ekranı çıkıyor. iPhone'unuz varsa direkt olarak bağlanıyor zaten. Şu an bu şekilde ekranı yansıtmış oldum. Dediğim gibi yazılar okunmuyor. Ekran yansıtma muhabbetinin olması güzel ama pek stabil çalıştığını söyleyemem. Video falan izlemek isterseniz, film açmak isterseniz direkt olarak hafıza kartı takıp izlemenizi tavsiye ediyorum ben. Hemen tekrardan bakın telefonun bağlantısını çıkarıyorum şuradan ve otomatik olarak ana ekranı dönüş sağlıyor. Peki çocukların televizyondan, tabletten veya telefondan çizgi film izleme yerine bu cihazdan çizgi film izlemesinin avantajı ne oluyor? Onu da Mioji şu şekilde belirtmiş. Televizyon, telefon, tablet gibi cihazlardan bir şey izlediğiniz zaman ekran ışığına, mavi ışığa direkt olarak maruz kalıyorsunuz ve bu pek de sağlıklı olmayan bir şey ama böyle bir projeksiyondan izlediğiniz zaman bu kendisi görüntüyü duvara yansıtıyor. Siz duvara yansıyan ışığı görüyorsunuz. Yani ışık direkt olarak gözünüze gelmediği için çok daha sağlıklı oluyor. Sitelerinde böyle bir açıklama getirmişler. Bana da mantıklı geldi açıkçası. Bir çocuğa alınabilecek hoş bir hediye ama ötesi değil. Bunu bilerek alın. Projeksiyon beklentileriyle almayın. Zaten bu fiyata doğru düzgün bir projeksiyon bulmanız pek mümkün değil. Evet, detaylar bu şekildeydi. Çok da uzatmaya gerek yok. Bunu geçiyorum ve diğer ürünümüze geliyorum. Bu bir hava kompresörü ama küçücük el boyutunda bir şey. Arabanızın, motosikletin, bisikletin lastiklerini şişirebiliyor, top şişirebiliyor. Aklınıza ne gelirse takıyorsunuz buna ve havasını dolduruyor. Çok kompakt bir cihaz. Gerekli yerlerde hayat kurtarabilecek bir cihaz. Yolda kaldın, arabanın lastiği indi. Direkt bununla arabanın lastiğini şişirip yoluna devam edebiliyorsun mesela. Hemen bir çıkartmak istiyorum. İçinden bir tane de kullanım kılavuzu çıktı yine. Evet, bayağı bir aparat çıkıyor. Neler çıkıyormuş? Bir tane kablo. Oldukça uzun boyutu olan bir kablo ve aracınızın çakmaklığına takabilmeniz için de bir adaptörü bulunuyor. Şöyle uzunluğunu göstereyim. Bunun uzun olması güzel. Yalnız bir dezavantajı var burada. İçinden başka bir kablo çıkmıyor.
Yani ben bunu belki de evde USB'ye takarak kullanmak istiyorum. Belki powerbank'e takacağım. Niye USB uçlu bir kablo koymamışlar? Anlam veremedim. Ya bu kadar taşınabilir kompakt bir cihaz sadece arabada kullanılabilecek kablo koyulması hiç hoş değil. Bende kablo var, aynı kablodan. O yüzden evde de kullanabileceğim. Şimdi birazdan top şişirmeyi deneyeceğim. Burada hava tahliye borumuz var. Bu ne? Sigorta gibi. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir de işte iğne, gerekli olan aparatlar falan çıkıyor. Bunları da çıkartalım. Kutumuzda da başka bir şey yok. Hemen geçiyorum. Cihazın kendisine geliyorum. Şöyle bir şey. Bildiğiniz powerbank boyutunda ama uzun ve ince bir tasarımı var. Üzerinde bir jelatin var. Bunu da çıkartalım. Bu gördüğünüz kısım ekranı. LED bir ekranı var. Oldukça büyük boyutlu. Plastiğin kalitesi falan yine aynı şekilde güzel. Oldukça da sade bir tasarımı var zaten. Arkadan güç kablosunu takıyorsunuz. Üstten boruyu takıyorsunuz. Işık var arkadaşlar burada. Bunu bir fener gibi de kullanabilirsiniz gece vakti. Kontrol için 4 adet tuş var. Bu kadar. Hemen şöyle borumuzu döndürelim. Buraya yerleştirelim. Şu şekilde bağlantısını yapmış olduk. Şimdi bunu dediğim gibi araç lastiğinde falan kullanabiliyorsunuz ama ben stüdyo ortamında mecburen topla test edeceğim. Evde havası sönmüş bir top buldum. Hemen getireyim. Yani hiç top falan oynamam normalde. Kuytu köşede böyle bir top buldum. Kim bilir kaç yıllıktır. Tabii önce cihazımızı güce bağlamamız lazım. Hemen bakın altındaki yerden takıyorum. Farklı farklı modları var. Bakın şu an araba modunda. Bir kere basıyorum, motor moduna geçtik. Bisiklet modu var, top modu var. Tabi isterseniz sadece illa burada olan modlara göre kullanmak zorunda değilsiniz. İşte şişme yatak falan da şişirebilirsiniz. Simit de şişirebilirsiniz. Ya her şeyi şişirirsiniz kısacası. Tabii ki çok abartmadığınız sürece gidip de kamyon tekeri falan olmaz yani. Aslında kamyon lastiği de olur da sizi bayağı bir bekletir. Çünkü küçücük bir cihaz, kocaman kamyon lastiğini şişirmesi oldukça uzun bir zaman alacaktır. Şimdi ben bunu hemen top moduna getireceğim. Zaten ideal vurulması gereken havayı kendisi ayarlıyor. Kafanıza göre de ayarlayabilirsiniz. Ben ideal ayarında bırakmak istiyorum. İçerisinde çıkan iğneyi de şuraya geçirelim. Şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Çalıştırma tuşu var. Bir kere basıyorum. Oo, bayağı ses çıkarıyor. Gerçekten çok ses çıkarıyor. Şu anda top şişiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle sesimi duyamıyorsunuz. Evet, iyice şişiyor. Bekliyorum. Belli bir süreden sonra bırakacağım. Hemen çıkarıyorum. Lan havası kaçıyor çabuk. Şöyle göstereceğim size. Oldukça kısa bir sürede şişirdik bu arada. Görüyor musunuz? Bakın taş gibi oldu top. Daha demin havası ne kadar sönüktü. Şu anda taş gibi oldu. Ama şunu fark ettim. Bayağı sesli çalışıyor. Şöyle bir şey bak.
Cihaz böyle bir şey, yani vaat ettiği şeyi başarılı bir şekilde yaptı. Tabi araç lastiğini mesela 10 dakikada şişiriyor. İşte bisiklet lastiğini 5 dakika civarında şişiriyor. Biraz da lastiğin boyutuna göre değişen bir şey. Aklınıza ne geliyorsa her şeyin havasını bununla doldurursunuz. Kolay kolay kullanırsınız. Bazılarının aklına şöyle bir soru gelebilir. Bunda niye batarya yok? Batarya koymama sebepleri arkadaşlar çok yüksek ihtimalle nadir kullanılacak bir cihaz olduğu için ve çok güç harcadığı için. Zaten şu cihaza işiniz çok nadir düşecek. Bu topun havasını şişirdik. Uzun bir süre havası sönmeyecek. Havası söndüğü gibi bununla tekrardan kullanacağız. O yüzden bataryalı olmasına çok da gerek yok. Ve artık son ürünümüze geliyorum. Bu ürün bir takip cihazı ama takip cihazı derken aklınıza Apple'ın AirTag'leri gibi bir şey gelmesin. Bunun içerisine sim kart takıyorsunuz. Bir bataryası var. Altında mıknatıs var. Arabaya falan yapıştırıyorsunuz. O aracın konumunu görebiliyorsunuz. Mesela arabayı örnek veriyorum bu arada. Herhangi bir şey de koyabilirsiniz. Gittiği rotasyonları falan görüyorsunuz. Belli noktalarda çok işe yarayabilecek bir cihaz. Bakın GPS takip cihazı yazıyor zaten üzerinde. Hemen çıkarıyorum. Boyutu da oldukça küçük. Avucumla karşılaştırdığım zaman zaten ne kadar küçük olduğunu anlayabilirsiniz. Elime rahat bir şekilde sığıyor. İçerisinden bir tane micro USB. Bak olmadı. Ya bana şu micro USB ile gelmeyin. Type-C koyun şunlara ya. Artık yıl olmuş 2021. Ben her üründe Type-C görmek istiyorum. Şu micro USB'yi bir atalım. Micro USB devre geçiyor. Bir tane kullanım kılavuzu var yine. Cihazın şöyle bir dış yapısına bakalım arkadaşlar. Tamamen plastik. Şuraya ilginç bir doku vermişler. Tip olarak da fena görünmüyor. Burada görmüş olduğunuz kısım LED ışıklarının olduğu bölüm. Şarjını vesaire anlayabiliyorsunuz. Hemen üst tarafına bakalım. Üst tarafında açılabilen bir bölüm var. Buradan şarja takabilirsiniz ve sim kart takabilirsiniz. Sim kart mevzusunun neden gerekli olduğunu size birazdan anlatacağım. Altında bir tane mıknatıs bölümü var. Bayağı güçlü bir mıknatıs, bir yere yapıştırdığınız zaman düşmesi çok zor. Ola ki düşerse de size uyarı verebilmesi için şurada ufak tuş gibi bir şey var. Şöyle düşünün, bunu yapıştırıyorsunuz bir yere, yani mıknatısla koyuyorsunuz. Düştüğünde bu tuş açılmış oluyor. Bunun bildirimini gönderebiliyor. Şimdi bunun içerisine öncelikle bir sim kart takıyorsunuz. Cihaz bu sim kartı kullanarak internete ve mesajlara erişebilmiş oluyor. İnternet çektiği için anlık olarak konumunu falan öğrenebiliyorsunuz. Ama gözünüz korkmasın çünkü yiyeceği internet oranı gerçekten oldukça az. Sim kartını taktıktan sonra artık uygulamasını kullanarak direkt olarak anlık konumunu görebiliyorsunuz. Uygulaması içerisindeki haritaları istemezseniz Google haritalardan da size konum gönderebiliyor. Cihaza navigasyon kurup yanına gidebiliyorsunuz böylelikle. Oldukça ilginç özellikleri var. Cihaz sadece anlık takip sağlamıyor. Onun dışında 3 aya kadar bunu takip ediyor ve rotayı kaydediyor. Ondan sonrasında girip geçmişte kaydedilen rotalara bakabiliyorsunuz. Diyelim ki aracınıza koydunuz bunu. Araç nereleri gezdiyse falan geçmiş kayıtlarına bakabiliyorsunuz. Bir firmanız vardır. Araçlarınızı takip etmek için kullanabilirsiniz.
Şoförünüz vardır. Yine takip etmek için kullanabilirsiniz. Valizinize koyarsınız, bagajınıza koyarsınız. Zaten 6000 mAh bataryası var arkadaşlar. 60 gün falan şarjı gidiyor. Tabi belli başlı seçenekler var. Eğer çok sık kullanırsanız 20 günde de bitebilir şarjı. Yine de gayet uzun bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Yine farklı bir özelliği mesela haritadan bir sınır çizip eğer cihaz o sınırın dışına çıkarsa size mesajla uyarı göndermesini sağlayabiliyorsunuz. Ya inanılmaz bir şey. Hani biraz da tehlikeli bir şey. Çünkü bunu kötü niyetli birisi illegal yoldan birisini takip etmek için falan da kullanabilir. Kesinlikle böyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Sadece ve sadece kendi mallarınızı, eşyalarınızı takip etmek için kullanın. Birini rızası dışında takip etmeye kalkmayın. Hollywood filmlerinden çıkmış gibi bir cihaz. Zaten buradaki en pahalı ürün de arkadaşlar. Bir zahmet takip cihazı sonuçta. Hepsini çok beğendim. El süpürgesi mesela hayat kolaylaştıracak bir şeydi. O hava kompresörü olsun yine olası durumlarda gerçekten çok işe yarayabilecek bir cihazdı. Projeksiyon güzel bir hediyeydi çocuğa alınabilecek. GPS takip cihazı da zaten yaptıkları ortada arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yorumlar kısmına yazın. O zaman ben kaçayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.